Ah neyleyim gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül senin elinden. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılamı, dönemem gayrı. Ey Ferrahi bu sırra eremedim ki. Ey Ferrahi bu sırra eremedim ki. Gonca gonca güller deremedim ki oy. Aylar yıllar geçti, göremem gayrı. Ağlayarak gelme gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana gülemem gayrı. Ağlayarak gelme gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana gülemem gayrı.